Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları. Bana derler kaptan, Kaptan Pengu. Doğayı çok sever, hep korurum onu.
Hey hey, ben siz şarkı mı yaptınız? Şarkı varsa mandalinasız olmaz. Doğayı korumak onu sevmeden olmaz. Misket, Ferit, mandalina, kaptan. Açılın biraz, geldiler uzaktan. Var mısın bizimle doğanın keşfine? Hadi sen de gel öğren bizimle. Çözeriz biz bütün sırları. Kaptan Pengu ve arkadaşları.
Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları. Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları.
Evet, sonunda tatil geldi.
Tatil günleri yüzmeyi çok seviyorum.
Sadece tatil günleri mi? Ben her zaman çok seviyorum.
Zaten her zaman yüzüyorsunuz. Sabah uyanınca, akşam yatmadan önce, okul çıkışında, bazen ders çalışırken bile yüzüyorsunuz. Sonra bayramlarda, keşiflerde, piknikte, yani kısaca her zaman ve her yerde.
Öyle mi? Hiç fark etmemiştik.
Öyle ama bir kere de başka bir şey yapsak, değil mi Mirmir?
Ha? Evet. Aa, olamaz.
Sen de her zaman uçuyorsun Pene. Biz bir şey diyor muyuz?
İyi de ben bir kuşum. Gideceğim yere uçarak giderim.
O zaman yürümeyi dene. Sana da değişiklik olur. <laughs> Sen ne dersin Mirmir?
Bence... Aa, yine mi?
İkisi aynı şey değil bir kere. Yüzmek yerine saklambaç oynasak mesela.
Hmm. Yüzdükten sonra oynayabiliriz.
Hatta önce yüzelim, sonra saklambaç oynayalım, sonra yine yüzelim.
Harika fikir.
Ben saklambaç oynamak istiyorum. Oylama yapalım. Mirmir, saklambaç oynayalım mı?
Ha? Olur. Zaten bu simiti bir türlü şişiremiyorum. Bence de saklambaç oynayalım.
Üç kişiye iki kişisiniz. Biz kazandık. Hadi yüzmeye.
Yuhu!
Yuhu! Oley!
Oley!
Yaşasın!
Harika!
İki kişiyle de saklambaç oynanmaz.
Oynanmaz Mirmir ama her seferinde oylamayla kaybediyoruz.
Buna bir çözüm bulmamız lazım.
Ama nasıl?
Bilmiyorum Pene, bilmiyorum.
Biz de yüzelim bari.
Sanırım simitsiz yüzeceğim. Bir türlü şişiremedim.
Bence şişirsen iyi edersin.
Çok üşendim. Bu sefer suya simitsiz gireyim.
Hey, bu çok güzel. Hadi en yükseğe kim sıçrayacak?
Yüzmeyi çok sevdikleri için eğleniyorlar.
Ben yoruldum Pene.
Ben de. Çıkalım mı artık?
Pegu, Zeze, Gugu.
Ne oldu?
Biz çıkıyoruz.
Hı? Ama daha yeni girdik.
Yeni değil, yarım saattir yüzüyoruz. Ve ben yoruldum. Pene de. O yüzden ben de çıkıyorum. Ha?
Hı? Olamaz. Nehir Mirmir'i götürdü.
Ona yardım etmeliyiz.
Hadi.
Pene sen yardım çağır. Biz peşinden gidiyoruz.
Bugün toprağı havalandırmak için iyi bir gün. Böylece bitkilerimin kökleri daha sağlıklı olacak.
Sanırım bu sonuncusuydu.
Hı? Bunlar nedir Pelik?
Himalayalardan geçerken senin için topladım. Bu kökler suya düştüğü zaman akıntıya karşı yüzebiliyor. Belki kullanmak istersin.
Ah, nasıl yani?
Tersten gelen su onların ilerlemesini sağlıyor.
Hmm, gerçekten çok ilginç. Gözlemlerime göre birçok işe yarayabilir.
Anneanne! Anneanne!
Ne oldu Pene? Ne bu telaş?
Nehirde, nehirde yüzüyorduk. Su birdenbire, birdenbire kabardı ve Mirmir akıntıyla birlikte gitti.
Ha, ne? Gitti mi? Gitti ne demek?
Ona yardım etmeliyiz. Onu bulmalıyız. Acele edin.
Sen Pene ile git Misket. Ben Mandalina ve Kaptan Pengu'yu bulayım. Suyun devamında buluşuruz.
Ha, ah, ah, oo.
Ay, ay. Bulamadık onu.
Aramaya devam etmeliyiz. Pegu?
Bizim yüzümüzden oldu.
Pegu.
Öyle değil mi? Mirmir yüzmek istememişti.
İşte oradalar. Pegu, Zeze, Gugu.
Hı? Bak gördün mü? Yardıma geldiler.
Atlayın hemen. Hep birlikte gidiyoruz.
Ha? Yok, yok, yok. Hala görüş alanımda değil.
Biraz yakınlaşıyorum.
Üzülmeyin bu kadar çocuklar. Mirmir'i bulacağımıza eminim.
Hayır Mandalina, anlamıyorsun.
Ne oldu? Neyi anlamıyorum?
Mirmir bizim yüzümüzden kayboldu.
Nasıl yani?
Biz Mirmir'le yüzmek istemedik. Onlar yüzmek istedi.
Pene.
Keşke yüzmeye gelmeseydik. O zaman Mirmir kaybolmazdı.
Nehirler bazen yağan yağmura, eriyen karlara göre kabarabilir ve bunun ne zaman olacağını bilemeyiz. Bu yüzden sakin olmalısınız.
Ha, işte orada.
Mir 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 dayan!
Mir,
Mir dayan!
Dayan! Seni kurtaracağız!
dayan, seni kurtaracağız. Can yeleği giymemiş.
Can yeleğini hazırlayın.
Can yeleği hazır.
İpi hazırlayın.
İpi bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum.
Biz de.
Mandalina, ip nerede?
Şey, ip bana lazım olmuştu, ben de almıştım.
Ha? Yerine koymadın mı?
Çok özür dilerim Misket, unutmuşum.
Ha, mandalina, kullandığın bir şeyi işin bitince yerine koymalısın. Aa, neden koymadın?
Üşendim ve sonra düşünemedim.
Ha, üşendiğin ve düşünemediğin için şu anda hiçbir şey yapamıyoruz.
Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Düşüncesizlik ettim. Bir şeyler yapmalıyız lütfen. Kendimi kötü hissediyorum.
Neden orada bekliyorsunuz? Aa, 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 aa. Biraz acele edin.
Ha, ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Ne?
Ben biliyorum. Herkes dediğimi yapsın. Kaptan Pengu, manda zeplini ilerideki dönemece götür.
İyi ama uzaklaşırsak ona yardım edemeyiz.
O yanımıza gelecek. Merak etmeyin.
Akıntı aşağı doğru giderken mi? Pelik, bu fizik kurallarına aykırı.
İşte bu kök sayesinde onu kurtaracağız.
Sen bir pelikle konuş istersen dostum. O tahta parçasıyla hiçbir şey yapamaz.
Mirmir, ilk önce can yeleğini giy. Dikkatli ol. Şimdi bu kökü sana vereceğim. Onunla karşıya yüzeceksin. Bu yüzden kökü aldıktan sonra taşı bırak.
Taşı bırakmak mı? Bunu yapamam.
Güven bana.
Hayır Pelik, bunu yapamam.
Mirmir, seni asla riske atmam. Bildiğim bir şey var. İnan bana. Taştan açıl. Biraz başın dönebilir ama seni ileride bekliyor olacağız. Benimle gelin.
Pelik, ne yaptığımızı biliyoruz değil mi?
İnan bana, bilmesek yapamayız. Bilmek güzel şey kaptan. Hadi Mirmir, taşı bırak.
Oluyor.
Ha, bu tarafa doğru geliyor.
Ama bu nasıl olur?
Dayan Mirmir.
Hadi Mirmir.
Hadi Mirmir.
Dayan.
Başaracaksın Mirmir. Yaşasın.
Yaşasın.
Kurtuldu.
Başardın mı?
Seni yeniden aramızda görmek harika dostum.
Tekrar hoş geldin.
Oo, Mirmir. Çok korkuttun bizi. İyi misin?
Şimdi iyiyim abi.
Özür dileriz Mirmir.
Yüzme konusunda ısrar etmemeliydik.
Sizin de yapmak istediklerinize kulak vermeliydik.
Affet bizi.
Üzülmeyin tamam. Yeniden beraberiz. Önemli olan bu.
Seni çok seviyoruz Mirmir.
Ben de sizi çok seviyorum. Hepinizi.
Aa, yazık bana. Şimdi ağlayacağım.
Bu kök için ne demiştin Pelik?
Bu kök Himalayalarda yetişen bir bitkinin köküdür. Şekli itibariyle akıntının tersine yüzebiliyor.
Bir vida gibi.
Aynen öyle misket. Bu yöntemi akıntıya karşı yüzen balıklar da kullanır.
Demek işin sırrı buydu. Kökün döne döne gitmesi.
Ve tabii can yeleği giymek. Can yeleği olmadan suya girmemelisin Mirmir.
Evet, o da benim suçum. Üşenip giymemiştim.
Aa, üşenmek. Hiç iyi bir şey değil. Benim de başıma geliyor ama artık yapmayacağım.
Çocuklar, yüzmek istediğinizde mutlaka can yeleği, can simidi kullanmalısınız.
Evet, bunu çok iyi öğrenmiş olduk.
Ha, bu kökle değişik şeyler yapabilirim. Hmm, örneğin sadece nehirde giden bir araç olabilir.
Çok iyi fikir Misket.
Ama önce evimize gidip biraz dinlenelim. Öyle değil mi kardeşim? <laughs>
Çok iyi olur abicim.
Ben diyorum ki eve gidince saklambaç oynayalım.
Oynayalım mı?
Oynayalım, saklambaç.
Ben de saklambaç oynamak istiyorum.
Ben de.
Biz de.
Yani herkesin isteğine ben de uyarım.
Ben de saklambaç oynamak istiyorum. Arkada kalan ebe olsun.
O kadar yolu koşarak mı gidecek?
Oyun heyecanından manda zeplinle geldiğimizi unuttu.